Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine tunus işi bir çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz son derece kolay ve yelekler için yine çok uygun bir model arkadaşlar. Büyük yelekleri, bebek yelekleri, bebek battaniyesi de yapabilirsiniz kalın tığla, kalın iple. Yapımında şöyle anti peeling özelliği olan bebe yünlerinden kullandım. Bunlara uygun olarak da üç buçuk numaralı tığ kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Koyu renk ipimizle. Yine minik bir anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum. Her bir e, örneğimiz iki ilmek üzerine birer tane de kenar ilmeklerimiz olacak şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. Şöyle on iki tane ilmek topladım. Modeli kurarken arkadaşlar birer tane kenar ilmeği, sonrasında iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, yine sona iki ters gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Ayarlamanızı yaptıktan sonra ilmekleri geriye topluyoruz. Son ilmeğimi tığımda tutup şöyle açık renk ipimle alıyorum. Şurada bir defa şu ipim bağlantı olsun diye zincir çekiyorum. Şimdi bu sırada zeminimizi hazırlıyoruz. Bütün ilmeklerimizi şöyle iki tane ters örüyorum. Bir, iki. Sonrasında krem rengi ipimle iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Tekrar iki tane ters. Sadece bu sırada iki ipimiz birlikte, sonraki sıralarda arkadaşlar tek renk ipimizle devam ediyoruz. Yine en son bakın burada iki tane ters örüyorum. Bir, iki. Şurada iki ters, burada da iki tersle bitirip en son ilmeğimi krem rengi ipimle örüyorum. Şimdi bundan sonrası tek iple devam ediyoruz. İlmeklerimi krem rengi ipimle geriye topluyorum.
En son ilmeğe kadar şöyle topladım. Şimdi sırada iki tane bakın ters örgümüz var. Bu ters ördüğümüz ilmekleri örmeden tığıma alıyorum. İpimi öne alıp bu düz olan ilmekleri ters örüyorum. Şöyle hafif hafif yine uzatıyorum. İki ilmeği, ters ilmeklerimi örmeden alıyorum ve düz olan iki tane ilmeğimi, krem rengi ilmeklerimi ters örüyorum. Yine iki tane ters örgümü boş aldım ve kenar ilmeğimi tek olarak düz örüp sıramı tamamladım. Şimdi bu sırada koyu renk ipimizle topluyoruz ilmeklerimizi geriye. Örneğimizin püf noktası her sırada arkadaşlar ters ördüğümüz ilmekleri bir sonraki sırada boş alıyoruz. Bu düz görünümlü bir önceki sırada boş aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Şimdi bakıyoruz, hemen iki tane düz görünümlü ilmeğimiz var. Bunları hemen ters örüyoruz. bir, iki. Sıradaki krem olan ters ördüğüm ilmekleri örmeden alıyorum. Tekrar iki tane ters örüyorum. Yine kremleri, ters örgüleri boş alıyorum ve bu düz olan iki ilmeği ters örüyorum. Kenar ilmeğimi yine tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar krem rengi ipimizle ilmeklerimi topluyorum. Yine ilmeklerimi topladım. Şimdi şu sırayı tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Örnek ikinci defaya döndürdüm. İki tane ters örgümüz var bakın burada. Onları koyu renk boş olarak alıyorum. Hemen ipimi öne alıp krem rengi düz görünümlü iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki tane boş alıyorum. İki tane ters örüyorum.
Yine iki tane boş alıp kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Yine ilmeklerimizi koyu renk ipimizle topluyoruz. Bir önceki sırada ters ördüğümüz ilmekleri bir sonraki sırada arkadaşlar boş alıyoruz. Burada bakın şimdi şu sırayı yapıyoruz tekrar. Hemen ipimi öne alıp iki tane ters, iki ilmek boş alıyorum. Yine iki tane ters. Modelimizi iki defa döndürdüm arkadaşlar. Anlaşılır olması için gördüğünüz gibi hem üreyen hem de düzgün bir model. Bunun renk çoğunluğunu arttırabilirsiniz. Ben şimdi kamera arkasında büyük parçamı hazırlayıp nasıl durduğunu görmeniz adına geliyorum. Gerçi örneğimiz belli oldu bile. Bu da modelin ilerlemiş hali arkadaşlar. Bakın dediğim gibi son derece düzgün ve e, muntazam bir örnek oldu. Arka yüzü bu şekilde. Kıyılarımız düzgün, etek ucumuz düzgün, kıvrılma yok, herhangi bir kayma yok. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.